Kızım, ben her zaman senin yanındayım. Hiçbir şeyden korkma. Ne para ne pul. Hiçbir şey bizi esir alamaz. Bak bana. Bak ben bu kadarcık bir kadınım. Ezdiler, acı çektirdiler ama hiçbirine pabuç bırakmadım.
Ben yapamam onu. Yapamam ben.
Eğer sen yapmazsan o Ali cezasını çekmeyecek. O beni bıçakladığı için değil, seni istismar ettiği için hapse girmeli. Bırak cezasını çeksin. Amcan gibi adam sayılmasın.
Peki bana ne olacak ana? Bir erkek beni bu halimle sever mi? Namussuz demez mi?
Gel buraya. Gel. Kızım at bunları kafandan. Namus dediğin akıldadır, yürektedir. Asıl o namussuz sen değil. Ama ben sana bunları kimin söylediğini biliyorum. Kızım senle onlar bir mi? Senin önünde pırıl pırıl bir gelecek var kızım. Bırak bu bağnaz fikirleri. Bir de sana bir şey söyleyeceğim. Sevda dediğin birisini yaralarıyla sevmektir. Bu senin hatan değil. Sen utanılacak hiçbir şey yapmadın. Kadir, Bedriye ile konuştum, haber vereyim dedim. Polise anlatacak. İfade verecek.
İkna edeceğini biliyordum. Memur arkadaşlara haber verdim. Çağırmanız yeterli. Bekliyorlar.
E sen olmayacak mısın?
Ha, benim çok önemli bir işim var. Ama sonra uğrarım. Tamam? Hadi kapatmam lazım. Görüşürüz.
Şuraya bir imza atın.
Hanımefendi çok geçmiş olsun. Biz gereğini yapacağız. Merak etmeyin.
Çok sağ olun. Aferin kızım. Çok büyük bir iş başardın. Seninle gurur duyuyorum.
Geçecek mi ana?
Geçecek tabii. Birlikte atlatacağız.
Nasıl?
Ayakta kalacağız. Hayatımızdan vazgeçmeyeceğiz.
Ben ölmüşüm gibi sanki.
Söyleme öyle.
Kazındı her an aklıma, kalbime. Bu acıyla adım atacak halim yok. Hiçbir şeye devam edemem.
Edeceksin. Kendinden, hayatından vazgeçmeyeceksin. Önünde uzun bir ömür var. Her sabah kalktığında daha güçlü uyanacaksın. Bak güven bana. Oh kızım. Ay annem benim.
Gülperi Çetin, Bedriye Taşkın.
Devletten sigortam var benim. Bir faydası olur mu? Kimlik numaramı vereyim.
Maalesef bizim anlaşmamız yok.
Nasıl?
Ee, toplamda yedi bin iki yüz elli T L.
Anlamadım, ne kadar?
Ee, yedi bin iki yüz elli T L kızınız ile sizin toplam tutarınız. Ee, yani şu ana kadar hastanede olan masraflar bunlar tabii. Siz hala bizim yatan hastamız gözüküyorsunuz. Sistemde öylesiniz. Ödemeyi nakit mi, kredi kartıyla mı yapacaksınız?
Ne zamana kadar süren var?
Çok çok pardon, çok özür dilerim. Ee, sizin hesabınız ödenmiş. Tamam. Ee, yani siz de taburcu olunca herhangi bir ücret ödemenize gerek yok.
Kim ödemiş?
Kadir Aydın.